Emri gayip, hazır olmayan şahsa bir işin yapılmasını emretmektir. Emri hazırın gelmesiyle beraber hem lafızda hem de manada değişiklikler meydana gelir. Lafızda meydana gelen değişiklikler şunlardır. Cem-i müennes muhataba nunu hariç, tesniye, müfred muhataba ve cem-i müzekker nunları düşer. Müfredlerde ise fiilin sonu sahih harf ise cezimli olur. Mana bir şeyi talep etmeye döner. Müzari fiilin manası şimdiki zamana tahsis edilir. Müzari fiilin gaib ve gaybe sigalarının başlarına emir lamı getirilerek elde edilir. Emir gayip binayı malum çekimi sadece gaib ve gaybe sigaları için çekilir. Diğerleri için çekilmez. Bu edat müzari fiilin başına geldiğinde az önce de bahsettiğimiz gibi lafzında ve manasında değişiklikler yapar. Liyensur, liyensura, liyensuru, litensur, litensura, liyensurne, liyensura, litensura. Bakın burada da görüldüğü gibi tesniyelerde nun düşmüştür. Aynı şekilde liyensuru kelimesinde de cem-i müzekker olan bu kelimede de nun düşmüştür. Ancak liyensurne kelimesinde nun düşmemiştir. Emr-i gaibin meçhul çekime dönüşümü aynen muzarinin meçhule dönüşümü gibi yapılır. Malum çekime ek olarak mütekellim sigalar da çekilir. Bakın liyunsar, liyunsara, liyunsaru, litunsar, litunsara, liyunsarna. Aynı mantık burada da geçerli ama binayı malumda hatırlarsanız sadece altı tane bu sigalar vardı. Ama binayı meçhulde ise liunsar, linunsar şeklinde mütekellimler de gelmiştir. Nehy gayip nedir? Hazır olmayan şahsa bir işin yapılmasını nehyetmek yani yasaklamaktır. Müzari fiilin gayip ve gaybe sigalarının başlarına nehy lası getirilerek elde edilir. Nehy gayip binay malum çekimi sadece gayip ve gaybe sigaları için çekilir. Bu edat müzari fiilin başına geldiğinde lafzında ve manasında değişiklikler yapar. Manada olumsuzluk yapar, manayı ihbari iken inşai yapar. Müzari fiilin manasını gelecek zamana tahsis eder. La yensur, o yardım etmesin. La yansura, o ikisi yardım etmesin. La yansuru, onlar yardım etmesinler. Bu üçüsü de erkek için geçerlidir. La tensur, o kadın yardım etmesin. La tensura, o iki kadın yardım etmesin. La yansurna, o kadınlar yardım etmesinler. Bakın aynı mantık burada da geçerli. Orada da hatırlarsanız malumda mütekellimler yoktu. Meçhulde vardı. Burada da aynı şekilde malumda mütekellimler yok. Meçhulde mütekellimler var. La yunsar, yardım edilmesin. La yunsara, o ikisi yardım edilmesin. La yunsaru, o erkekler yardım edilmesinler. La tunsar, o kadın yardım edilmesin. La tunsara, o ikisi yardım edilmesin. La yunsarna, o kadınlar yardım edilmesinler. La unsar, ben yardım edilmeyeyim. La nunsar, bizler yardım edilmeyelim şeklinde söyleyebiliriz. Arkadaşlar emri hazırda da durum aynı şekilde geçerlidir. Manadaki değişiklikler diğerlerindeki olan değişiklikler gibidir. Mana bakımından yine aynı şekilde bir şeyi talep etmeye dönüşür.
Fiilin manasını şimdiki zamana tahsis eder muzari fiilin yani. Emri hazır muzari fiilin muhatap sigasından iki aşamada elde edilir. Bakın burası önemli. Bizler emri hazırı, yani mesela ben unsur dedim, sen yardım et dediğim zaman biz bu sigayı nasıl elde ederiz? Şimdi bunun cevabını vereceğiz. Birinci aşamamız şu. Muzari fiilin sonu cezim yapılır. Yensuru, tensuru. Bakın tensuru muhatap. Bu muhatabın sonu tensur yaptık mı? Yaptık. Bu birincisi. İkincisi muzarat harfi atılır. Kalan ilk harfin başına bir vasıl hemzesi getirilir. Bu hemzeye sondan bir önceki harf ötreli ise ötreli, değil ise esreli olur. Emri hazır binayı malumun çekimi nasıldır? Unsur, sen yardım et. Unsura siz ikiniz yardım edin. Unsuru siz erkekler yardım edin. Unsuri sen kadın yardım et. Unsura siz iki kadın yardım edin. Unsurne siz kadınlar yardım edin şeklinde söyleyebiliriz. Nehy hazır nedir? Karşımızda hazır bulunan şahsa bir işin yapılmasını yasaklamamızdır. Nehy hazır binay malum çekimi sadece muhatap ve muhataba sigaları için çekilir. Diğerleri için çekilmez. Diğerleri dediğimiz hangisidir? Yani gayip olanlar ve mütekellim olanlar için çekilmezler. La tensur sen yapma. La tensura siz ikiniz yapmayın. La tensuru siz erkekler yapmayın. La tensuri sen kadın yapma. La tensura siz iki kadın yapmayın. La tensurne siz kadınlar yapmayın şeklinde çekimi yapılır.